Ey kardeşim, zaman gelip geçiyor. İster Ramazan orucunu tut, ister tutma. İster Kur'an ayında Kur'an'ı oku, mukabeleyi oku, ister okuma. İster teravih namazını kıl, ister kılma. İster zekatını ver, ister verme. İster fakir fukaraya yardım et, ister etme. İstersen sahura kalk, istersen kalkma. İstersen dürüst bir insan ol, istersen olma. İstersen namazını kıl, istersen kılma. İstersen içki iç, istersen içme. İstersen faiz ye, istersen yeme. Ne yaparsan yap, şunu iyi bil ki vakit gelip geçiyor. Ömür tükeniyor. Her gün, her dakika, her saniye ölüme yaklaşıyoruz. Her yakın olacak olan şey yakındır. Ama şunu iyi bilin ki ölüm yakından bile daha yakındır. Ne mutlu sayılı nefeslerini, fani olan hayatını Allah Azze ve Celle'nin rızasını elde etmek için çalışanlara. Rabbim bizleri ibadet edenlerden, kulluk edenlerden, Rabbinin rızasını kazanabilecek ameller işleyenlerden ve ameli kabul olunanlardan Rabbim bizleri eylesin.